Evet arkadaşlar, selamlar. Bugünkü tamir edeceğimiz gitar, yani bakımlarını yapacağımız gitar Ibanez'in grg170dx, sahibi Ekrem arkadaşımız. Bu onun ikinci gitarı. İşte manyetikleri biraz paslı, switchleri biraz paslanmış, vidaları. Bu işte ton ve volüm potanslarının içine bakılacak, elektronik kısımlarına, paslı yerler temizlenecek. Telleri değişecek. Oralar hep paslanmış. Manyetik vidaları, perdeleri bir temizlenecek. Oralarda çok paslı. İşte burgu yerlerini biraz temizlemeyi planlıyoruz. Onun haricinde gitar temiz bir gitar. Yani çok kullanılmamış. Göreceğiniz üzere. Bunu arkadaşın ilk gitarı PRS olduğu için bunu pek kullanmıyor. Başka yani yaylarına falan bakım yapılacak. Şu arkadaki sapı tutan vidalar biraz paslanmış. Orada ufak bir tane nazar boncuğu var. Onun haricinde gitar temiz. Arkadaşlar şimdi gitarın tellerini sökmekle işe başladık. Şimdi arkada müzik çaldığı için ben buraya ekstradan seslendirme yapma gereği duydum. Yani bazı bölümlerde videonun sonradan seslendirilecek. Şimdi en başta telleri söküyoruz. Yani teller şimdi paslı olduğu için kolay kolay sökülmüyor. Bayağı da korozyon yapmış. Yani bunu da yapan arkadaş daha önce biraz şey yaptığı için sökmekte biraz zorlandım açıkçası. Ondan sonra kerpetenle, pardon yan keskiyle kesmeyi şey yaptık, akıl ettik. Başka ne söyleyebilirim? Yani gördüğünüz üzere rengi zaten bayağı bir çamur gibi bir şey olmuş. Onun haricinde yani gördüğünüz üzere uğraşıyorum. <laughs> Biraz şey düğüm atmışlar resmen. Neyse ki yan keski imdadımıza yetişecek birazdan. Şu anlık böyle. Şimdi yanında bir de sevimli dostumuz var. O da böyle tellerle oynamayı sevdiği için bizden bekliyor şey çıkar mı diye, ekmek çıkar mı diye. O da yanımızda. Beraber değiştiriyoruz tellerini. Şimdi arkadaşlar biz gitarı tellerini söktük. Arka kapağını çıkarttık. Hani pek bir şey yok. Yani görünenden böyle temiz bakılmış bir gitar. Sadece işte biraz pasları var. Pas olduğu için canımız sıkıyor. Onu değiştireceğiz. Biraz şey yapacağız. Uğraşacağız.
Evet, gitarı masaya yatırdık. <laughs> Canım atan burada. Şöyle ben size biraz şey vereyim. Şimdi bu vidaların hepsi paslı hacı. <clears throat> Bunların çoğu değişecek muhtemelen. Değişmesi de bir buna şey yapacağız. Şuralar. Manyetikleri fena değil. Biraz korozyonlu.
Muhtemelen anektarında bir sıkıntı yok ama böyle biraz gevşek vidaları var. Nopları. Buralarda bir şey yok sanırım. Biraz sıkacağız. Şunlar iyi. Perdeler de fena değil aslında hacı. Hiç fazla şey yok gibi.
Perdeler temizlendi ya.
O zaman iyi. Genel olarak bu şekilde. Arkasındaki çöp de göster. <laughs> Oğlum. Yani çok bir şey yok. Toz var sadece.
Çok şey yapma ya.
Tamam, bu kadar.
Evet, şu an manyetikleri temizliyoruz.
Bu şey şimdi üstün körü. Yani öyle.
Üstün körü temizliyor.
Ama şey olmadı ya. Yani biraz iyi oldu. Baksana şuna.
Evet. Hı.
Pislik desen var. En son Göktürklerde kullandı herhalde bu gitar.
Göktürkler tar çalarken araya kaynamış olabilir.
Bakayım şunu beyazlatacağız mı?
Kardeşim o ölmüş zaten.
Tamam, bu kadar. Bunun şeyi.
Ben zaten bak kanka sadece şunu kullandım. Bir de şunu kullandım. Şu.
Tamam.
Şunu hiç kullanmadım mesela.
Olsun. Tamam, kapat.
Bak.
Kayıtta mı? İşte yazıyor mu?
Kayıttayız.
Şimdi arkadaşlar, şimdi gitarı açtık. Yani manyetiklerini. Gayet cincik gibi. Sadece biraz tozlanmış.
Cincik gibi arkadaşlar. Önemli.
Şeyi falan sağlam yani. Buralar sağlam. Bak burada da şeyde bir şey yok sanırım. İçindeki sargılarında. Ufak bir temizlik yapacağız buraya. Onun haricinde bu da öyle.
Şunu aç bakalım.
Bakayım. Ne yapacağız? Şöyle yapabiliriz. Yani kablolarında da bir şey görünmüyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Devam edelim. Hacı buraları direkt silelim.
Aslında ben şu PRS'in için açmak istiyorum ya.
Onu da açarız.
Ona hiç girmeyelim şimdi, boşver. Ne oldu lan? Her şey gitti. Bluetooth bağlantısı gitti. Sen
Başladık mı?
başladık.
Şu zımbırtıyı nasıl çıkartacağız? Hı. Tamam. Şöyle biraz şey yapalım. ASMR diyorlar ya. Satisfaction. <laughs> Tamam, şimdilik yani sökebildiğimiz. Şimdi elektronikten olduğu kısmı açıyoruz. <clears throat> İyi, buralar da çok iyi. Yani sıfır şaka. Şunu sökmüştük sanırım. Şimdi bunları sadece temizleyeceğiz. Yani öyle pek bir şey yok zaten. Lehimlerinde de bir şey yok. İşlevsel olarak da çalışıyor. Tamam, kapatabilirsin.
Bir tanesi onun paslı.
Bir defa bas. Sonra bekle.
Ha, tamam okey.
Ama bunların tabii biz ayarını bozduk ya, bunu nasıl yapacağız sonra bir daha? Neyse artık.
Entonasyon ayarını mı? Onu hallederiz ya. Gitarı sağ salim tak da sen. <laughs>
Yok oğlum, sağ salim bir şey yok. Ama şu tellerin değişmesi lazımdı ya, şeylerin, şu yaylarının, baksana. Yaylar çok kötü.
WD-40 olsa aslında şey yapardık da bir şeyler.
Neyse artık olduğu kadar.
Sonrasında biz şeyi, klavyeyi bir şeyle silelim. Tamam mı?
Tamam.
Limon yağıyla falan.
Sökmeye devam.
Onu çıkarmam lazım. Dur bakayım.
Limon yağımız. Oh, ne koktu. Sen kokuyu alabiliyorsun değil mi?
Hı hı.
Şimdi buradan başlayayım mı?
Ne yapmışken bakımımızı tam yapalım. Makinesi gitar.
İttihat ve Terakkiçilik.
İttihat ve Terakkicilik. Sarıkamış ruhu. Birazdan video falan çekelim.
Çok iyi. Zaten şeyler yüzeysel olduğu için pas hiç kalmadı. Yani diyelim. İyi ya, düzeldi biraz değil mi?
Aynen, biraz daha şey oldu.
Vidaları, yani vidalar gerek yok.
Beklesene biraz.
Şuraya bir tur atalım.
Şunu bir şey yapalım.
Şimdi şöyle ben size biraz göstereyim. Az cila yaptık. Zımpara yaptık. Biraz daha adam oldu gibi. Yani devam.
Şimdi bir kat astar. Bu da Dunlop'un şeyi. Neydi lan bunun ismi? Şey cleaner mıydı?
Fingerboard.
Fingerboard cleaner'mış şöyle.
Fingerboard cleaner.
Sponsor olmak isteyen Dunlop ürünlerini <laughs> gönderebilir. Bunlar bir parayla aldığımız ürünler, o yüzden reklam yapmıyoruz. Her türlü sponsorluk ve işbirliği için inquires.
Biraz daha dik yapayım. Aletin birazdan şarjı bitecek.
Şimdi tellerin bütün o vidaları, telleri falan, o saddle'ın olduğu yerin hepsini komple karbonatlı elmalı sirke suyundan geçirdik. Yani bir nebze düzeldi. İşte çok olmasa da yine gördüğünüz üzere paslar, yani yüzeysel olanların hepsi çıktı. Yani çok bir şey kalmadı. Gayet güzel oldu.
3, 4, 5 ve 6. Bunlar da şey gidiyor. Tamam. Şimdi nasıldı? Kosinüs teoremi bir göre böyle değil mi? Yanlış bilmiyorum. Evet.
Numarası yazıyor yalnız onların üzerinde.
Öyle mi?
Evet. Şunun üzerinde falan numara yazıyor.
Hani?
Kaç yazıyor onda arkasında?
3.
Karşım biri takacaksın.
Buradan mı buradan mı? <laughs>
Yanlış yerden takıyorum şu an sanırım. Bir dakika.
Şuraya mı?
Bu nasıl olacak?
Şöyle. Şurası altta. Şuradan teller geliyor işte.
Tamam şu bir.
Öyle mi?
<laughs> Kapandı ya lan bu yine. Ha, kapanmıyormuş lan.
Şu yalnız sıkıntı yok.
Hemen alet çantasını koy karşıya. Şu ne? Ha, lazım değil mi?
Alet kapalı. Bu değil ama ya. Çünkü buna girmiyor.
Numaraları yazıyor mu?
Bu değil. Böyle. 3. 2.
2 bu.
Evet. 2 oğlum.
Nasıl ya?
3. Bu 1. Bu da 3.
1 2 3 1 2 3 de gidiyor olabilir mi?
Muhtemelen öyle. Neyse.
İnşallah öyledir.
<laughs> Neyse artık canınız sağ olsun. Yaptık bir şey. Tutuyor mu tutuyor.
Bunu çok fazla sıkmayacağız galiba. Entonasyona bakayım da bir sap ayıralım nasıl yapıyoruz.
Dur gitarı bir toplayalım da ondan sonra onu yaparız. Doğru değil mi? Ben bir şey yanlış yapmıyorum. Böyle görünüyor zaten değil mi?
Evet.
Tamam. Buraya 3 mü takacağım? 1 mi yoksa?
1 2 3 diye gidecek hayvanlar.
O zaman 3. 3 mü? 1. Tamam. Tamam. Böyle oluyor.
Daha 3 saat var ya mesainin bitmesine. Kardeşim bir kahvemiz yok mu ya?
Var şunu bir takalım da.
Şunu tak da.
Bunun en zor kısmı burası ya. Bu şeyi hallettim tremoloyu. Gerisi sadece vida takmaktan ibaret.
Buraya artık şeyleri hızlandırırsın.
3 aynen. Çekmeye gerek yok ya, tamam. Burasını böyle yapacağız zaten.
Bir tane daha şey yapalım.
Şu kapağı kapatmayalım. Bunu en son buradan.
Bir anlamı yok ki.
Tabii. Geldik en heyecanlı kısmı. Ama vidaların bunda olduğuna emin miyiz ya? Bakayım. Ha gidiyor. Ama içime sinmiyor.
Peki şu daha şey erken aşağı inmedi.
Hı.
Neden öyle olmuş olabilir sence?
Hayır şunlar çünkü vidalar. Bekle. Bence bunlar.
Kısa olanlar ya.
Bunlar.
Gitar daha temiz oldu. Peki paşanın fotoğrafı nasıl? Tamızın.
Kırmızı şey yanıyor mu? Yanıyorsa çekiyordur. Yanmıyorsa çekmiyordur.
Yanıp sönüyor.
Hı.
What do you say?
Pili bitecek onun.
Kardeşim bir şarj et ya. Şarj et. Dünya. Nice. Şimdi elimizdeki kalan vidaları ne yapacağız?
Şimdi dursun. Şu 4 tane burada var.
Oldu mu? Çok oldu değil mi?
Bence iyi ya.
İyi mi?
İyi iyi.
Çünkü
Şuraya bakayım şöyle. Biraz fazla olmuş da sıkıntı değil o ya. Zaten keseceğiz ya orayı.
Gerçi bunu evet şey yapamayız. C'ye falan geçemem şimdi.
Şöyle. Daha getireyim mi? Sen bana söyle.
Aynen böyle iyi bence ya.
Aynen.
Gel bakayım bir.
Evet arkadaşlar, şimdi burada benim GoPro'nun şarjı bitti. O yüzden birkaç buraya fotoğrafını koyuyorum. Yani başka da yapılacak bir şey kalmadı. Şimdi biraz da sesini dinleyelim.